Geliyorlar aslanlar gibi, kaplanlar gibi geliyorlar, biliyorlar en güçlü bu bizim takım kırlangıçlar. Geliyorlar aslanlar gibi, kaplanlar gibi geliyorlar, biliyorlar en güçlü bu bizim takım kırlangıçlar.
Mahalle deyip geçme, bir de bize ses ver. Çocuklar birleşiyor, hadi sen de el ver. Teknoloji çağında biz uslu mu duracağız? Başka icat çıkartıp drone'la uçacağız. Yo yo yeriniz yok falan demeyin. Bizdeki enerjiyi görmeye hadi gelin. Hem bir elin nesi var, iki elin sesi çok. Drone dediğin zaman bizden de iyisi yok.
Geliyorlar aslanlar gibi, kaplanlar gibi geliyorlar, biliyorlar en güçlü bu bizim takım kırlangıçlar. Geliyorlar aslanlar gibi, kaplanlar gibi geliyorlar, biliyorlar en güçlü bu bizim takım kırlangıçlar.
Hocam, biz galiba hazırız.
Pekala. Öyleyse roketimizi test etmenin zamanı geldi he çocuklar. Hazır mısınız?
Hazırız hocam.
Pekala bakalım.
İşte bu be. İşte be. İşte be. Evet.
Fırlatmak başarılı çocuklar.
Vallahi başardık. Başardık. Oldu be. Bir şey diyeceğim. Bunun beni uzaya götürüp geri getirebilen bir versiyonu da hazırlayabilir miyiz? Buz gibi yerde ne yapacaksın Tonguç? Buz gibi mi? Uzay kaç derece ki?
Eksi 270 derece.
Kalsın hocam, sağ olun.
<laughs> Bugün harika bir iş çıkardınız çocuklar. Sonraki günlerde gerçek bir roket yapıp onu uçurabilirsiniz artık. Bravo size.
Sağ olun hocam. Sağ olun. Çok.